Merhaba arkadaşlar. Bugün e, böyle bir gece yarısı operasyonu sonrasında Merkez Bankası yardımcılarının görevden alınması sonrasında e, Türk lirasının yine dibe vurduğunu gördük. Yani şu an baktığım kadarıyla dolar dokuz yirmiye dayandı. E, pound sterlin on iki altmış falan oldu. Yani inanılmaz bir krizin eşiğine geldik. Ekonomik kriz derinleşecek, derinleşecek ve derinleşerek devam edecek. Bir yandan enflasyon çok çok yukarıda zaten. İnanılmaz fiyatlar artıyor. E bir yandan faizler desen o da şey değil, yerinde durmuyor. E bir yandan döviz kurları inanılmaz fırladı gitti. Yani bütün bu e, kısır döngü, bu korkunç sarmal içerisinde Türk ekonomisinin daha da e, kötü günlere gireceğini görebiliyoruz. Zaten yaşam standartımız günden güne düşüyor. Böyle bir ortamda ekonomik kriz böyle giderek daha derinleşirken, her gün fakirleşirken, hatta böyle saat saat, dakika dakika fakirleşiyoruz. Yani böyle bir durumda birey olarak ne yapmalısınız? Bununla nasıl baş edeceksiniz? Bu çünkü korkunç, insan psikolojisini tahrip eden bir psikoloji aynı zamanda. Şimdi bir taraftan bu ekonomik krizde herkes bir korku iklimi hakim. Herkes geleceğe böyle korkuyla bakıyor, umutla, güvenle bakmıyor. Dolayısıyla birey olarak siz iyimserliğinizi, optimistliğinizi koruyarak geleceğinize nasıl yatırım yapabilirsiniz? Ben biraz bu konudan bahsedeceğim. Bir kere benim kanaatim, yani harcamaları kısmak, işte tasarruf etmek, elinizdeki azıcık şeyi bile işte dövize ya da altına yatırmak, bunları bildiğimiz şeyler zaten. Bunları üzerinden geçmek istemiyorum. Zaten yapabiliyorsanız, arttırabiliyorsanız dişinizden tırnağınızdan tabii ki bunlara dikkat edeceksiniz. Ama bunun ötesinde bence bu tür kriz anlarında e, insanın kendisine yeni alanlar açması gerekiyor. Yani herkes böyle kıtlıktan, işte depresyondan, korkunç bir ekonomik gelecekten bahsederken böyle işler daha da kötüye gidecek belli yani. Şimdi böyle bir durumda e, biraz tersinden düşünerek bence e, ben iyimser olarak geleceğimi nasıl kontrol altına alabilirim, bunu düşünmeliyiz hepimiz. Yani birey olarak e, tamam, ülkenin dinamikleri kötüye gidiyor, ekonomi kötüye gidiyor, ben de olumsuz etkileneceğim muhtemelen ama ben ne yapabilirim? Bu e, hani bu durumdan daha güçlü nasıl çıkabilirim? Bunu düşünmemiz gerekiyor. Birey olarak strateji üretmemiz gerekiyor. Yani böyle e, hani her şeye kıtlık, negatiflik, karamsarlık yönünden bakarsak bu çıkış yolu bulamayız yani. Onun için pozitiften, tersten yaklaşarak ben bu kadar olumsuz koşul ne o kadar olumsuz olursa olsun ben birey olarak kendi gücümü İmkanlarımı nasıl arttırabilirim? Buradan yola çıkmamız gerekiyor ve bunu bir çözülecek problem olarak görün. Defterinizi açın. Böyle elli tane fikir üretin. Ne yapabilirim geleceğim adına? Tamam, işte tasarruf yapmaya başlayabilirim. E, harcamalarımı kısarım. E, dışarıda yemek yemek ya da ekstradan kahve içmek yerine bunları evde hazırlarım, yanımda taşırım. İşte e, tasarruf tedbirlerine bakarım. E, muhakkak her kuruşumu e, işte altına ya da yatırım araçlarına yatırırım vesaire. Bunlar tamam. Başka ne tür? Bir de bu tür durumlarda bence e, bereket açısından abundance thinking de, denilen bir şey var. Bereket, nasıl hayatımda bereketi arttırabilirim? Yani yoktan var edebileceğim neler var benim? Yani illa paraya ihtiyacınız e, olmadan siz girişimci gibi düşünmeye başlamanız gerekiyor. Yani girişimci olmak için şu anda elinizde ihtiyaç olan sermaye sıfır. Şu anda sıfır sermaye ile eğer bir bilgisayarınız varsa, az çok çalışan, internetiniz varsa, bir cep telefonunuz varsa kendi başınıza şirket kurabilirsiniz arkadaşlar. Yatırım yapabilirsiniz. Öğren ve bütün bunların temelinde öğrenme, hayal gücü ve keşif var. Siz eğer dünyanın gidişatını çok iyi kavrarsanız, kendinizi çok iyi yetiştirirseniz, geleceğin teknoloji alanlarında e, ihtiyaç olan meslekler var. Bu mesleklerde kendinizi şimdiden yetiştirirseniz, kimsenin sahip olmadığı beceri setlerine, bilgi setlerine sahip olmak için kendinize yatırım yaparsanız, bu konuda on kat daha fazla gayret sarf ederseniz arkadaşlar, bu krizden daha güçlü çıkacaksınız, emin olun. Yani bu ne demek? Öğrenebileceğiniz neler var? Bu krizi fırsata dönüştürmenin en güzel yolu öğrenebileceğiniz, beceri katabileceğiniz, para kazanabileceğiniz yolları arttırmak. Yani online şekilde pek çok para kazanma yöntemleri var. Doğru mu? Yani Uber'den tut da işte mesela Airbnb'ye kadar. Airbnb ile mesela nerede oturuyorsanız evinizin bir tane odasını açıp turistlere, yabancılara, işte yerli, yabancı turistlere evinizi açtığınız bir odasını. İlk başta bu fikir size böyle biraz korkutucu ya da yabancı gelecektir. Ya bir tanımadığım insanlar evime girecek. Ee, bakın e, hani bunu yani şöyle bir şey söyleyebilirim. Herkes birbirine e, not verdiği için, güvene dayalı bir sistem olduğu için insanlar başkalarının yanında kalırken inanılmaz saygılılar ve çok dikkat ediyorlar. Dolayısıyla mesela bir çözüm olarak hemen diyebilirsiniz ki ben bu odayı Airbnb'de resmini çekeceğim. İşte e, burada kalabilirsiniz diyeceğim. Açacaksınız o odayı. E, misafirlere isteyen gelecek kalacak. Böylece size ekstradan her gün e, misafir geldikçe ekstra bir gelir kaynağı olacak. Bu şekilde generative, hani böyle bol fikir üreterek internet üzerinden nasıl para kazanırım? Başka neler yapabilirim? Ne tür alanlarda ihtiyaç var?
Yani internetten para kazanma yöntemleri neler? Bu işte Fiverr gibi e, ya da işte Türk siteleri de var değil mi bu konuda? E, beceri setinizi satabileceğiniz e, internet sitelerinde becerilerinizi koyun. Online ders verebiliyor musunuz? Online ders verebileceğiniz nereleri var? Oradan online ders verin. İnternetten para kazanma yöntemlerini araştırın. İnternetten nasıl para kazanabilirim? Ve e, ufak ufak hemen başlayın. Mükemmel olmasını beklemeyin arkadaşlar. Hemen ufacık adımlarla şimdi harekete geçin. E, YouTube kanalımı gelecek adına nasıl kurabilirim? Şu anda hemen para kazanmak için ideal bir şey değil bu. Ama bir sene sonra, bir buçuk sene sonra bunu bir yatırım olarak uzun vadeli düşünün yani. Her şeyi böyle düşünün. YouTube'a şimdi ben girsem bir buçuk sene sonra, iki sene sonra kanalım para kazanır hale gelebilir yani. Her şeyi bir yatırım amaçlı düşünün arkadaşlar. Ve hani sahip olduğunuz beceri setini, yeni öğrendiğiniz heyecanlarınızı dünyayla nasıl paylaşabilirsiniz? Bununla ilgili projeler üretin. Bol sayıda proje üretin yani. Neler yapabilirim? Mesela ben Medium'da yazmaya başladım. Ee, şu anda bin kişiden fazla kişi, e, abonem var. İşte yazılarımı okuyorlar. Bu her zaman, her gün artıyor bu. Ve bu pozitif şekilde devam ediyor. Ben yazmaya da devam ediyorum. Dolayısıyla bu uzun vadeli bir yatırım olarak gördüğünüzde bunu her ay mesela yetmiş seksen dolar geliyor bana e, buradan mesela. Allah bereket versin. Yani böyle ufak ufak e, damlaya damlaya göl oluyor arkadaşlar. Hayatınızda böyle e, sadece maaşa bağlı olmak yerine e, internet üzerinden ben kendi markamı nasıl inşa edebilirim? Girişimci olarak nasıl düşünebilirim? YouTube kanalımı kur. Kurdum. İşte blok zincirini öğren. Blok zinciri, kripto paralar nasıl çalışıyor? Kripto para madenciliğini öğrenebilir miyim? Bu işte N F T piyasaları nasıl çalışıyor? Non-fungible token'larda kendimi nasıl yetiştirebilirim? Ucuza alabileceğim non-fungible N F T token'lar var mı? Bunları e, nasıl satabilirim? Alıp satabilirim. E, bunu nasıl yatırıma dönüştürebilirim? Bak, öğrenebileceğiniz arkadaşlar yüzlerce şey var. İnanın e, geleceği e, eğer ele geçirmek istiyorsanız, gelecekte var olmak istiyorsanız yapabileceğiniz bir sürü yatırım var arkadaşlar. Yatırımcı kafasıyla, girişimci kafasıyla düşünürseniz dünyanın neye ihtiyacı var? Türkiye'nin neye ihtiyacı var? Ve ben burada nasıl problemler çözebilirim? Problem çözebilecek iş modelleri çıkartabilir miyim? Mesela şu anda böyle korkunç bir ekonomik kriz geliyor değil mi? İnsanlara tasarruf alanında, para yönetimi alanında ben nasıl eğitim verebilirim? Ve hakikaten ufuk açıcı neler yapabilirim? TikTok'tan mesela aç bir ka- kendi kanalını, E, gençlere tasarruf yöntemlerini öğret yani. TikTok'ta kırk milyon Türk kullanıcı var değil mi Türk, Türkiye'de? Yani TikTok'u dünyada en çok kullanan üçüncü milletiz biz. İnanılmaz bir potansiyel demek bu. Dolayısıyla TikTok hesabını kur kardeşim, hemen hiç bekleme yapma. beş dakikada kurabilirsin yani. Hemen şu anda harekete geçsen TikTok hesabını hiç ya olur mu olmaz mı, ay geç kaldım ne yap, tutmaz ki benim falan, bunları çıkar aklından. Hemen aksiyon lazım arkadaşlar. Hemen şimdi aç kanalını yani. Kaybedeceğin hiçbir şey yok. Yani ve hemen çabucak gelir de bekleme yani. Her ne yapıyorsun. Hemen gelir kazanabileceğin, internetten kazanabileceğin yöntemler de var bu arada. Onları da araştır. Ama böyle işte TikTok'tur, Instagram'dır, YouTube'dur, bunlar biraz uzun vadeli. Daha uzun vadeli işler. Ve işte Medium'da yazmaktır. İşte daha uzun vadeli ama kendinizi gerçekten merak ettiğiniz, heveslendiğiniz alanlarda kurabileceğiniz işler bunlar yani. E, TikTok'ta şimdi hemen açtın mesela. Her gün video yüklemeye başladın. Kaybedeceğin hiçbir şey yok. Yarın öbür gün bir bakmışsın kanalı işte büyümüş. E, TikTok'ta da bir işte takipçi kitlen yavaş yavaş oluşmaya başlamış. Orada da böyle aklına sürekli yeni fikirler gelecek, yeni girişimler, yeni projeler başlatacaksın. Bu hayatın her alanında geçerli arkadaşlar. Ne yapmak istiyorsanız hayatta bir an önce hemen aksiyon alın yani. Kendi işte kitap, neye beceriniz var mesela? Karalama mı yapmak istiyorsun? Yap karalamayı, internette paylaş hemen. Patreon'da sayfanı aç yani. İnsanlar sana işte e, yardımda bulunsunlar. Ya da Kickstarter'a git, proje başlat yani. Karalama mı yapmak istiyorsun? Karalama kitabı çıkaracağım de. Karikatür kitabı çıkaracağım de. İşte beni desteklemek için şöyle yapın. Bir video çek yani. Otur ne yapacağını anlat yani. İnan ki senin dünyaya verebileceğin eserlere ihtiyacı olan ya da işte bu eserlerden ilham alacak yüzlerce binlerce kişi var dünyada. Ve dünyada çok fazla fırsat var arkadaşlar. Yani bereket açısından düşünecek olursanız daha her şey yeni başlıyor. Şu anda siz bir tohum atsanız, girişimci olarak başlasanız gelecekte bu işinizi on katına çıkartabilirsiniz. yüz katına çıkartabilirsiniz. Bak Jeff Bezos'u düşünün. bin dokuz yüz doksan beş yılını düşünün. Jeff Bezos doksan beşte böyle anne babasının parasını borcu olarak alıyor ve hiç böyle bilmediği riskli bir alana giriyor ve diyor ki ben işte bu, bu alanın çok büyüyeceğine inanıyorum. Şu anda da arkadaşlar gelecekte büyüyecek, on katı yüz katı büyüyecek bir sürü alan var. Metaverse, işte non-fungible tokenlar, kripto paralar, işte bu blok zincirinin geleceği, Ethereum'lar, blok zincirinde neler olabilir, gelecekteki e-kitap piyasası, işte sesli kitap piyasaları, TikTok, YouTube, Instagram, işte bu sosyal medyanın geleceği, bu Web üç sıfır siteleri bir yandan BitClout'lar çıkıyor değil mi? Bir taraftan onlar, oralarda var olma, işte yatırımlar yapma, geleceği anlamaya çalışma, gelecekte ben nerede var olacağım, nasıl hikayelerimi anlatacağım, nasıl e, işte yatırım yapacağım, girişim yapacağım. Bütün bunlara kafa yorarsanız arkadaşlar, fikirlerinizi yazıp hare- harekete geçerseniz, ufak ufak adımlarla her gün adım atarsanız, her gün dününüze göre bir adım, birkaç adım daha önde olacaksınız. Öğrendikçe açılacak arkadaşlar bu işler. Merakınız, hayal gücünüz, hevesiniz arttıkça bir bakmışsınız her gün deney yapmaya başlayacaksınız. Bu işleri büyüteceksiniz. Bakın ben bunları kendimden biliyorum. Bunları ben daha yeni merak sardım. Pandemi döneminde dedim ki bu iş böyle gitmez. Yani sadece maaşa bağlı olarak yaşanmaz. Bir de böyle heyecanlarının peşinden gitmen lazım. Girişimci, sanatçı gibi kendini düşünmen lazım. Oturdum pandemi döneminde bin tane karalama yaptım. Bunları işte başladım yüklemeye internete. İşte e, şeye Medium'da yazı yazmaya başladım. üç yüz altmıştan fazla yazı yazdım. dört yüze yakın yazı. E, bunların her biri ufak ufak da olsa para kazanmalara başladı yani. Aylık bir gelire dönüşmeye başladı. Aynı şekilde YouTube'da iki tane ayrı kanaldan videolar üretiyorum. Ee, ve bu işte kanallar bine yaklaşıyor, bin aboneye yaklaşıyor. Bu şu demek, yarın öbür gün bunlar da gelir getirmeye başlayacak demek. Aynı şekilde işte bir baktım TikTok'a atladım, ne var ne yok öğreniyorum yani. Her şeye arkadaşlar bir öğrenme olarak bakın. Her şeye merak, heves olarak bakın. Hayal gücünüzü onunla çarpın. Gelecek çok hızlı dönüşecek. Ve arkadaşlar kriz döneminde zengin olan, sıfırdan başlayan ve zengin olan yüzlerce, binlerce insan var. Bütün kriz dönemlerinde tarih boyu, tarihin en büyük zenginleri bu dönemlerde ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yani bu zengin olma işi, yatırım işi, hayal gücü işi aynı zamanda. Siz eğer diğer insanlara faydalı olabilecek tarzda yüzlerce kişiye, binlerce kişiye ben ulaşırım, değer katarım, yeni bir ürün, hizmet ortaya koyarım, İşte yeni bir e, soluk yaparım. Amazon'dan dropshipping öğrenin mesela. İşte mal alıp satın, ihracat. E, mesela bir arkadaşım var Amazon'dan işte ihracatla e, işte binlerce dolar, pound kazanıyor yani. Hani bu kendinizi bir alanda yetiştirmeye başlayınca arkadaşlar ve her gün deney yaptıkça, ilerledikçe bunu bir maraton olarak düşünün. Birkaç seneye tanıyamayacağınız kadar ileride baş, bambaşka bir yerde olacaksınız yani. Ve bunlar ufacık şeylerle, adımlarla başlıyor arkadaşlar. Ben ufacık başladım bak. Ama geleceğe dair çok umudum var yani. Neden? Çünkü Bugün daha çok öğreniyorum düne göre. Geçen seneki bene göre çok daha iyi bir yerdeyim. Gelecek sene çok daha iyi bir yerde olacağım. iki üç sene sonra bambaşka bir yerde olacağım. Niye bu kadar iyimserim? Bu kadar dünyada krizler artmasına rağmen bütün dünyada enflasyon artıyor. Karşılıksız para bastı bütün dünya hükümetleri. Bu ne demek? Cebimizdeki paranın değeri her geçen gün gidiyor. Vatandaş artık devletine de güvenmiyor. Bu dünyada bütün, bütün dünyada problem. Bütün dünyada enflasyon yükselişte. Doğru mu? Bütün dünyada bir işte para, e, gıda krizi var. İşte petrol krizi, gıda krizi, enerji krizi, her yerde var bunlar yani. E, Türkiye'de daha da e, kötü bir şekilde geliyor bu. E şimdi böyle bir durumda arkadaşlar siz e, paraya güvenemezsiniz yani. Döviz bile olsa güvenemezsiniz. Başka yöntemler bulmanız lazım. Altına dahi tam güvenemezsiniz. Tamam, hiç yoktan iyidir tabii ki. Ama e, onun ötesine ben nasıl değer katarım? Buna kafa yormanız gerekiyor. Geleceği nasıl yakalarım? Teknolojide kendimi nasıl yetiştiririm? İşte bu geleceğin mecralarında nasıl var olurum? Ee, ihtiyacı olan kişilere nasıl e, yeni iş fikirleriyle yardım uz- eli uzatabilirim? Ve bunları iş modeline dökebilir miyim? Yani e, öyle bir şey yapın ki kazan kazan. Hem Türk, Türk ekonomisi, Türkiye gençler kazansın. Hem siz kazanın. Hem ihtiyaç olan alanlarda çözüm üretmeye çalışın. Hem işte yani bu e, bu şey gibi işte dedim ya, e, evinizde bir tane kullanmadığınız odayı güzelce hazırlıyorsunuz. E, çağırıyorsunuz, insanlar kalıyor orada. Tek başınıza bir otel işletmecisi gibi para kazanıyorsunuz. Airbnb size bunu sağlıyor. Bakın bunun gibi onlarca fırsat var internette. İnternetten para kazanmanın onlarca yolu var arkadaşlar. Ve şu anda hemen başlayabilirsiniz bunlara. Öğrenmeye girişin, ya olmaz demeyin yani. Ufacık adımlarla bakın oluyor. Bir defa denedin olmadı, üçüncüde olur. Üçüncü denedin, onuncuda olur yani. Onuncuda olmaz, ellincide olur. Muhakkak öğrendikçe, ilerledikçe arkadaşlar çok güzel yerlere varacaksınız. Ben bunu kendi hayatımdan biliyorum. Yaptıkça, ilerledikçe, okudukça, öğrendikçe, ürettikçe çok daha iyi yerlere geleceğim yani. Geleceğiz arkadaşlar. Onun için çok zor günlerden geçiyoruz. Evet, daha da zor günler gelecek muhtemelen. Evet, ona da hazırlıklı olmalıyız. Ama bir taraftan bütün bu ekonomik kriz günlerini biz fırsata nasıl çeviririz? Bereket açısından geleceğin kontrolünü ben elimde tutmak istiyorsam kendimi bir sanatçı, girişimci gibi var etmeliyim. Tırnaklarımla var etmeliyim demeli insan. Her gün otuz tane fikir üreteceğim. Ufacık deneyler yapacağım. Mesela her gün ben Medium'da yazmaya çalışacağım. Böyle diyorum yani ben. Her gün YouTube videolarımı, bak şu anda her gün bir YouTube videosu yüklemeye çalışıyorum. Boş durmuyorum hiç yani. Her gün yeni heyecanlarımın peşinden gideceğim diyorum. Üretmeye devam edeceğim. Değer katmaya devam edeceğim. Çünkü siz değer kattıkça arkadaşlar, öğrendikçe, hayal gücünüzü, emeğinizi, dünyaya verdiğiniz eserleri onla çarptıkça O kadar çok bereket artacak ki hayatınızda. Ve zenginlik zaten para arkasınızdan gelecek, arkanızdan gelecek yani. Siz çok üretin, onunla çarpın üretiminizi, hayal gücünüzü, kattığınız değeri, e, keşiflerinizi dünyayla paylaşın. Yeni icatlar çıkarın, yeni ürünler, hizmetler tasarlayın, işte yeni iş modelleri kurun, kendi girişiminizi kurun. Bunlar için bakın hiçbiri için sermayeye dahi ihtiyaç yok yani. Hayal gücü, merak, sıkı çalışma. Bunları kullanarak, her gün çalışarak çok kısa sürede güzel paralar da kazanırsınız arkadaşlar. Uzun vadede çok daha iyi yerlere gelirsiniz. Hakikaten çok iyi yerlere gelirsiniz yani. Onun için gelecek adına enseyi karartmayalım. Ee, nasıl olursa olsun bu havalar, ekonomik krizler, siz ondan bir sıyrılın. Moralsizlikten, ümitsizlikten bir sıyrılın arkadaşlar. Ne olursa olsun etraf döviz kuru isterse işte dolar on olsun, on beş olsun, yirmi olsun. Sen birey olarak kendini nasıl var edeceksin? Bana bununla gel. Yani otur, işte ne yapmak istiyorsun? Gelecekle ilgili heveslerin, aşkların, şevklerin, tutkuyla bağlı olduğun, üreteceğin şeyler neler? Bir an önce o eserlerini vermeye giriş. Kendini girişimci olarak var et. Kendini sanatçı olarak var et. Kendini işte üretici bir insan olarak internette var et. Kendini bir teknoloji insanı olarak yeniden tanımla. Geleceğin teknolojileri çok hızlı dönüşüyor bakın. Metaverse diye bir şey çıkıyor, kimse bilmiyor. Sen bunun uzmanı ol. Otur, oku yani. N F T piyasaları kimse bilmiyor. Normal şirketler bu ne yapacaklarını bilmiyorlar. TikTok'ta nasıl var olacaklarını bilmiyor şirketler yani. Yani işte bu, bu, bütün bu alanlarda strateji üret, dehanı kullan. Her gün oku, kendini yenile, dünyayı, Türkiye'yi çok iyi takip et ve kendini öyle bir yere konumla ki ben birkaç seneye bu konularda uzman olacağım. Birkaç seneye ben bu konularda girişimci olacağım. Yüzlerce eser üreteceğim. Göreceksiniz yani. Ve şimdi başlıyorum. Her gün böyle yirmi otuz tane fikirle okuyarak, öğrenerek, ilerleyerek, değer katarak, eser vererek arkadaşlar, girişimci gibi davranarak, e, yatırımcı olarak böyle gerçekten çok iyi yerlere gelebilirsiniz arkadaşlar. Bu uzun vadeli maraton düşünmeyi gerektiriyor. Yani biz artık e, bu etrafımızdaki bu ümitsizlik ikliminden sıyrılmalıyız. Sen gençsin, daha bak hepimiz genciz. Ben kırk iki yaşındayım, daha yeni başladım diyorum hayata yani. Ya ümitsizlikten bir sıyrılın arkadaşlar. Ümitsizlik bize bir şey katmaz yani. Gerçekten gelecek adına ümitle, iştiyakla, aşkla, şevkle ben daha yeni üretmeye başladım yani. Bak daha yeni başlıyorum yani yolculuğuma. Böyle düşünmeliyiz. Her gün bir sürü deney yapmalıyız yani. Bak e, her gün oturacağım işte Medium'da yazmaya çalışacağım. Her gün oturacağım e, YouTube'da videomu çekmeye çalışacağım. Koyacağım yani.
Bir oturdum mu zaten ben sekiz on tane video çekebilirim yani. Ne, koymaz bana yani. İşte atıyorum bu şekilde üretmeye devam edeceğim her gün. Öğrendiklerimi, heyecanlarımı internetten de paylaşacağım. Belki online ders veririm yani. Ee, belki işte bu alanlarda e, gençlere yol açarım yani. Kendim de öğrendiğim bir şeyi paylaşırım TikTok'ta, işte Instagram'da kendi markamı kurarım. İşte e, hani sosyal medyada kendi varlığımı üretirim. E, Medium'da işte blogumu kurarım. İşte e, girişimci gibi düşünmeye başladıkça arkadaşlar siz ve gelecekte kendimi var edeceğim dedikçe işte blok zinciri öğren yani, kripto paralar, Ethereum e, öğren, kendini var et, N F T piyasaları, N F T yatırımcısı ol yani. Kimse bilmiyor bunları doğru düzgün. Otur sen daha güzelini öğren, yap yani. Ha, artık mazeret üretmek yerine ya da işte yani şikayet etmek yerine, ben şunu da söyleyeyim, yani şikayet etmeye hakkınız var tabii ki. Tabii ki geleceğimiz çalınıyor bizden. Tabii ki tepki göstereceğiz. Tabii ki yani e, tabii ki bu konuda bir şeyler yapacağız. Evet, ama ben şu anda bireysel olarak e, sizin girişimci ve sanatçı olarak, yatırımcı olarak geleceğinizi nasıl var edeceğinizden bahsediyorum. Yani bu hükümetler yarın öbür gün değişecek. Zaten e, herkes bunu görüyor. Yani yarın öbür gün bu gidecek yani, AK Parti kalmayacak yani. Zaten e, ahı gitmiş vahı kalmış yani. E, o önemli değil o yani. Sen birey olarak e, bu kaderini ülkenin kaderi ile eş tutmak yerine, böyle ümitsizliğe kapılmak falan yerine, onu endekslemek yerine bugün harekete geçip ben yarınlarımı nasıl ele alacağım, kontrolü nasıl ele alacağım, bunu düşünmen lazım arkadaşım. Hemen harekete geçmen lazım. Hayallerini, merakını onla çarpman gerekiyor. Öğrenme katsayını onla çarpman gerekiyor. Üretip eser verme katsayını onla çarpman gerekiyor. Bu para yatırım piyasaları nasıl çalışıyor? Teknoloji, gelecek nereye gidiyor? Ben burada nasıl var olacağım? Kendine var olabileceğin bir alan seç. O alanda on kat öğren, on kat hayal gücünü kullan, on kat becerilerini her gün geliştir böyle adım adım. Ve öyle bir yere geleceksin ki birkaç seneye kalmaz. İnanılmaz bir yerde olacaksınız arkadaşlar. Şimdi hemen başlayın yeter ki. Bu işler maraton işler arkadaşlar. Dolayısıyla havalar nasıl olursa olsun, ekonomik krizmiş, dolar almış başını, bunları bir kenara bırakın. Politik iklimdir, şudur, bu. Hiç önemli değil. Senin havan nasıl arkadaşım? Senin havan iyi olsun. Her gün kendini yetiştiriyor musun? Bak, dünyadaki bütün kaynaklar şu an bedava, elinin altında. YouTube Üniversitesi dünyanın bütün üniversitelerinden daha değerli şu anda. YouTube'dan her şeyi öğrenebilirsin artık yani. Öyle bir devirdeyiz arkadaşlar. İnternette kaynaklar sınırsız. Her konuda kendini yetiştirsen E, sınırsız kaynak var artık yani. Girişimci olarak her şeyi öğrenebiliyorsun artık videolarla, işte kaynaklarla. Artık hiçbir mazeretimiz kalmadı. İngilizcenizi geliştirin, kendinize yatırım yapın, beceri setinizi onla katlayın, teknolojik alanlarda kendinizi geleceğe taşıyın şimdiden. Yeni fikirler üretin, vizyoner olun, girişimci, sanatçı olun, bol eser bırakın, dünyaya faydalı olma adına ben yeni eserler, iş modelleri, neler üretebilirim, nasıl fayda katabilirim uzun vadeli. Bunu düşünün ve bununla ilgili her gün on tane fikir üretin. Bu fikirler içinde on tane adım atın her gün yani. Bir bakmışsınız hiç tanıyamayacağınız bir yerde olacaksınız arkadaşlar. Bakın ben bunu kendimden biliyorum. Ben iki sene önceki ben ile şu anki halimi tanıyamıyorum. O kadar çok şey öğrendim ki bu iki senede. Şimdi bundan iki sene sonra bambaşka bir yerde olacağım yani. Ki göreceksiniz yani. Bak nerelerde olacağımı şimdiden ilan ediyorum size. Bambaşka bir yerde olacağım yani. Biliyorum bunu. Çünkü azimle, gayretle her gün uğraşıyorum. Umutla geleceğimi e, hani daha güzel bir yere taşımak için. Bu azimle, kararlılıkla, umutla, gayretle arkadaşlar her gün çalışmaya devam. Enseyi karartmayın. Daha yeni başlıyoruz. E, moralle, gayretle haydi yola çıkalım arkadaşlar. Çok güzel yerlere geleceğiz ve size bu yolda başarılar diliyorum. Hiç moralinizi bozmayın. Daha yeni başlıyoruz arkadaşlar. Ve başarılar diliyorum size.